Tanjant x'in türevi sekant kare x'e eşittir. Burada değişken dönüştürmemiz gerekiyor. bir artı tanjant x'e u diyecek olursak sol tarafın türevi sekant kare x çarpı dx'e eşitken sağ tarafın türevi du'ya eşittir. Buradan bizim yeni integralimiz du bölü u küp olmuş oluyor. Sınırlarımızı da belirleyecek olursak alt sınırımıza eksi pi bölü dört yazıyoruz. Tanjant eksi kırk beş derece eksi bire eşittir. bir eksi birden sıfıra eşit. Üst sınırımız için ise pi bölü dördü koyduk. Yani tanjant pi bölü dört bire eşit. bir artı birden de üst sınırımız ikiye eşit olmuş oldu. Bu integralin sonucunu bulmaya çalışıyoruz. Bu kısımda şunu fark etmemiz gerekiyor. Alt sınırımız olan sıfırı integralin içerisine yazdığımızda bir tanımsızlık oluşuyor. Yani bu integralimiz sınırlarında tanımsızlık içeren improper bir integralmiş. Improper integrallerimizi de limit kullanarak çözüyoruz arkadaşlar. İntegralimizi çözdüğümüzde limit p sıfıra giderken eksi bir bölü sekiz artı bir bölü iki p oluyor. Şu ifademiz aslında sonsuza eşittir arkadaşlar. Sonsuzla herhangi bir sayıyı topladığımızda da sonsuz elde ederiz. Yani cevabımız E şıkkı oluyor.